Kaplumbağa Tufan ve Küçük Can'ın Büyük Macerası. Kaplumbağa Tufan, yemyeşil, gür bir ormanın kalbindeki billur gibi bir göletin kenarında yaşardı. Tufan, yaşlı ve bilge bir kaplumbağaydı. Kabuğu, yüzyıllık meşe ağaçlarının kabuğu gibi pürüzlü, üzeri yosun ve zamanın izleriyle kaplıydı. En belirgin özelliği ise hızıydı. Ya da daha doğrusu yavaşlığı. Tufan o kadar yavaştı ki bir yerden bir yere gitmeye karar verdiğinde ormandaki diğer canlılar onun hedefine varmasını bir sonraki mevsimde beklerlerdi. Ancak Tufan acele etmezdi. Çünkü biliyordu ki evrenin en güzel sırları ancak yavaşlayan gözlerle görülebilirdi. Bir gün göletin hemen yanındaki çiçekli bir çalının içinde Küçük Can adlı bir canlı belirdi. Can bir orman faresiydi ama diğer farelerden farklıydı. O sürekli bir merak ve enerji yumağıydı. Her an hareket halinde her şeyi koklayan, her deliğe kafasını sokan, her fısıltıyı dinleyen biriydi. Can için dünya hiç durmayan, keşfedilmesi gereken devasa bir oyun alanıydı. Can, Tufan'ı gördüğünde heyecanla durdu. Bir kaplumbağayı daha önce görmüştü ama bu kadar sakin birini hiç görmemişti. "Merhaba yaşlı dostum" diye cıvıldadı Can. Tufan'ın kabuğunun etrafında üç hızlı tur atarak. "Ben Can, sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne görüyorsun? Çok yavaşsın." Tufan uzun ve bilge boynunu yavaşça uzattı. Can'ın tiz sesine aldırmadan "Selam küçük dostum" dedi. Sesi eski bir derenin mırıltısı gibiydi. "Ben Tufan. Ben düşünüyorum." Can zıpladı. "Düşünmek mi? Neyi düşünüyorsun? Ben düşünmeyi sevmem. Ben yapmayı severim. Hadi ormanın öbür ucunda üç büyük tepeyi aştıktan sonra unutulmuş bilgeler mağarası varmış. Orada her bilginin saklı olduğu söyleniyor. Hadi gidelim." Tufan sanki Can'ın teklifini tüm bir mevsimi kapsıyormuş gibi derin bir nefesle aldı. "Ah, unutulmuş bilgeler mağarası. Onu düşünüyorum işte Can. Oraya gitmek önemli bir yolculuktur. Aceleye gelmez." "Acele mi? Acele etmezsek asla varamayız" diye itiraz etti Can. "Güneşin doğuşunu görmezden gelmek, hızlıca yemek yemek, uykuyu kısa kesmek lazım. Ben hemen şimdi yola çıkıyorum."
Can bir rüzgar gibi çalılıklara daldı. Toz bulutu bile bırakmadan kayboldu. Tufan ise sakince ilk adımını attı. Bir ağacın dibinden diğerine doğru. Ertesi sabah Can mağaraya ulaşmak için koşmaktan yorgun düşmüş, çalıların arasında mışıl mışıl uyuyakalmıştı. Uyandığında şaşkınlıkla etrafına baktı. Oraya varamamıştı. O sırada yaprakların hışırtısı arasından bir ses duydu. "Günaydın küçük dostum, iyi uyudun mu?" Can gözlerini ovuşturdu. Tufan sanki dün gece hiç hareket etmemiş gibi yavaşça ve kararlılıkla yanından geçiyordu. "Tufan, sen hala burada mısın? Nasıl yetişebildin? Ben koşuyorum." Tufan gülümsedi. "Sen koşuyorsun Can, ben yürüyorum. Koşarken tüm enerjini harcadın ve uyumak zorunda kaldın. Oysa yürürken her adımı sağlam atarsın. Hiçbir zaman durmak zorunda kalmazsın." Can Tufan'ın bu tuhaf mantığı karşısında kaşlarını çattı. Ama haklıydı. Can sürekli hızlanıp yavaşlıyor, dikkatini kaybediyor, yönünü şaşırıyordu. Tufan ise yalnızca ilerliyordu. "Peki," dedi Can biraz isteksizce. "Beraber gidelim. Ama ben sana önden yolu gösteririm. Bu patika çamurluymuş. Şunu aşmalıyız. Şu çalının altından geçmeliyiz." Yolculuk başladı. Can Tufan'ın etrafında fır dönüyordu. Her şey Can için bir görevdi. Tufan acele et, hava kararıyor. Veya Tufan bu taşı atlamalıyız, çok keskin. Tufan her şeye tek bir cevabı vardı. Bekle küçük dostum, izle. Bir keresinde Can Tufan'ı acele ettirmeye çalışırken bir çiçeğin yanından geçtiler. Can çiçeğin yalnızca rengini fark etmişti. Tufan durdu. Can oflayarak geri döndü. "Ne var Tufan? O sadece bir çiçek." Tufan yavaşça başını çiçeğe yaklaştırdı. "Görmüyor musun Can? Bu bir gece çiçeği. Sadece gün batımından hemen önce açar. Eğer koşsaydık bu mucizeyi sadece birkaç saniyelik bir renk olarak görürdük. Şimdi ise yaşamın bir anını görüyoruz." Can şaşkınlıkla izledi. Gerçekten de turuncu ve mor kelebek yavaşça çiçeğin üzerine kondu. Can ilk defa bir şeyi beklemekten zevk almıştı. Yolculuk Tufan'ın hızıyla devam etti. Düzenli ve kesintisiz.
İki gün sonra bir nehri geçmeleri gerekiyordu. Nehir gürül gürül akıyor, Can'ın bile yüzmeye cesaret edemeyeceği kadar hızlıydı. Can telaşlandı. Şimdi ne yapacağız? Köprü yok, yüzemeyiz. Geri dönmek zorundayız. Tufan nehrin kenarında durdu ve etrafı süzdü. Can'ın aksine hemen telaşlanmak yerine gözlemledi. Nehrin bu kadar hızlı akmasının bir sebebi var Can, dedi Tufan. Sanki bir şey onu tıkıyor. Hadi biraz yavaşlayalım ve nehrin bize ne anlattığını dinleyelim. Tufan nehrin kıyısında yarım saat oturdu. Can ise sabırsızlıkla zıplıyordu. Sonunda Tufan nehrin hemen yukarı yakasında devrilmiş bir ağacın suyu tuttuğunu fark etti. Can, bak, ağacın kökleri suyun dibini azaltıyor. Eğer dikkatlice o köklere tutunarak karşıya geçersek suyun en sakin yerini kullanmış oluruz. Can şaşırdı. Koşarken asla fark edemeyeceği bir ayrıntıydı bu. Hızlı olmak her zaman ilerlemek anlamına gelmiyordu. Bazen doğru ilerlemek için durmak gerekiyordu. Birlikte Tufan'ın bilge gözlemi sayesinde güvenle nehri geçtiler. Sonunda üçüncü günün akşamı unutulmuş Bilgeler Mağarası görüş alanlarına girdi. Can yorgun ama heyecanlı bir şekilde mağaranın kapısına koştu. Mağara devasa bir kayanın içine oyulmuştu. Can içeri daldı ve heyecanla bağırdı. Bilgeler, neredesiniz? Sırları nerede saklıyorsunuz? Mağaranın içi boştu. Yalnızca nemli, karanlık bir duvar ve tozlu bir zemin vardı. Can hayal kırıklığıyla yıkıldı. Boş mu? Bu bir yalan mıydı? Tüm bu koşuşturma, tüm bu yavaşlama boşuna mıydı? Tufan mağaraya girdi. Her zamanki gibi yavaşça. Başını tavana kaldırdı. Sesi yankılandı. Hayır küçük dostum, boş değil. Bilgeler duvarlara kazınmışlar. Tufan el feneri alarak kullandığı parlayan bir böceği mağaranın duvarına tuttu. Duvarda eski çağlardan kalma anlamlı resimler ve yazılar vardı. Tufan en büyük ve en merkezi yazıta yaklaştı. Yazıtta şöyle yazıyordu. Hayatın en büyük sırrı varış noktasında değil, yolda saklıdır. Önemli olan hızı değil, tutarlılığıdır. Koşarsan görürsün, yavaşlarsan anlarsın.
Can yazıyı okudu ve sonunda her şeyi anladı. Hızlı koştuğunda sadece aceleyi, endişeyi ve yorgunluğu topluyordu. Ama tufanla yürüdüğünde gece ışığı çiçeğinin mucizesini görmüştü. Nehrin sırrını çözmüştü. Yolun her kıvrımında yeni bir bitki, yeni bir böcek ve yeni bir an keşfetmişti. Can, Tufan'ın yanına oturdu ve ilk defa bir an için kıpırdamadan durdu. Tufan diye fısıldadı. Anladım. Mağaranın bilgeliği burada değil, buraya gelirken öğrendiklerimizdeydi. Tufan gülümsedi. Öyledir küçük Can, koştuğun zaman sadece zamanı görürsün. Yürüdüğün zaman ise hayatı görürsün. Artık sen de bu bilginin bir parçasısın. Mağaradan dışarı çıktıklarında orman Can'a eskisine göre çok daha büyük, çok daha sessiz ve çok daha güzel görünüyordu. Artık hızlı hareket edebilirdi ama acele etmeyi bırakmıştı. Can ve Tufan ormanın kenarındaki gölette birlikte yavaşça yürüdüler. Can artık Tufan'ın sırtına binmiyor, onunla aynı tempoda yürüyordu. Tufan dedi Can, şimdi ne yapacağız? Tufan göletin kenarında durdu ve suya baktı. Şimdi küçük dostum dedi bilgelikle. Şimdi bir sonraki adımı düşünüyoruz. Ve böylece hızlı fare ve yavaş kaplumbağa ormanın en iyi arkadaşları olarak her adımı özenle atarak ve her anın tadını çıkararak sonsuza dek maceralarına devam ettiler.